Evet arkadaşlar.
Ama burada bir menüye falan bakalım.
Londra. Aynen.
Sadece varsa hiç boş yere girmeyelim.
Şimdi oturmaya. Bar open. Giriyor muyuz? Nereden giriyoruz? Evet arkadaşlar.
Bugün
LONDRA'dayız. Işık çok güzel geliyor bu arada. Çok güzel çıkıyorsunuz.
Gezdirdim Ece Evini.
Evet. Leylişim bizi gezdiriyor.
şeydeyiz, neredeydik?
Brick Lane'deydik.
Brick Lane'deyiz. Bütün vintage'cılar çok güzeldi.
Vintage Market'a gittik.
Vintage'a gittik. Gerçekten.
Çok gezdik.
Bayağı gezdik ama bugünü zaten gezmeye ayırdık. Çok güzel geçiyor. Ben alışverişimi hani en son muhtemelen göstereceğim ama bundan sonrasını vloglamaya karar verdim. Videoma hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi dün nereleri gezdiğimizi anlatıyorum size.
Evet, Leyliş daha güzel anlatacağı için Leyliş'e bırakıyorum.
Evet. <laughs> Çok gezdik çünkü. İlk başta yurduma gittik. Yurdumdan hazırlanıp çıktık. Covent Garden'da çok güzel bir akşam yemeği yedik. Covent Garden'dan çıkıp Chinatown'a gittik. Chinatown'da tatlı bulduk kendimize.
Niye bak?
Dondurma ve Ece donat yedi.
Evet.
Onları yiye gezdik. Sonra Leicester Square'e gittik. Leicester Square'da kocaman bir M&M Store'a girdik. Hiçbir şey almadık. Sadece M&M'lere baktık.
Evet. M&M Store'dayız. Aşırı büyük. Çok iyi burası. Kim bilir şeyleri nereden bulacağım ama. Öyle bir sorunumuz var.
Çıktık. Oradan Regent Street'e gittik.
Her yer böyle
Regent Street'te böyle bakındık bakındık. Circus bahsettiğin yer.
Ha işte bak burası işte dedim ben sana.
Tamam zaten burada sıkı tutun aynen.
Pazar. Sıkı tut Ece.
diyorum.
Yürüye yürüye Carnaby Street'e gittik. Carnaby Street'te oturduk bir yerde. Çok güzel dinlendik, molamızı verdik. Bir şeyler aldık, içtik.
Evet.
Sonra Carnaby Street'ten çıkınca da Oxford Circus'a gittik. Oraya bir iki saniye baktı Ecoşlar. Sonra atladık, yurda geri döndük. <laughs> Ben Onu anlatayım mı?
Evet, anladım.
Yurtta biraz benim yurt arkadaşlarımla oturduk mutfakta.
Evet.
Bir şeyler içtik, eğlendik, konuştuk. Onlarla tanıştılar. Çok küresel bir mutfaktı.
Evet.
Her milletten insan vardı.
<laughs> Çok tatlılardı.
Aynen. Hepsi çok tatlı zaten. Sonra Ece Demir ben çıktık. XOYO diye bir kulübe <laughs> gittik. Çok saçma.
Evet. <laughs>
Böyle hip hop bir şeyler çalıyordu. İnanılmaz kötüydü. Çok sesliydi.
Aşırı bangır bangır.
Kulaklarımız çınladı. Sabah 3'e kadar falan orada kaldık. Sonra yurda geri döndük Uber'le ve yemek sipariş ettik ve yemeğimizi eksik getirdiler ve ben arayıp şikayet edeceğim.
Über'le. <laughs>
Paramı geri alacağım.
Evet.
Neyse onu yedik. Sonra Ece Hoş'la koyun koyun uyuduk.
Evet.
Ve uyandık.
<laughs> Aynı yatakta Leliş'e yattık. Ondan sonra gerçekten çok güzeldi. Demir yerde yatırmak zorunda kaldık. Odaya gidince muhtemelen onu çekerim nasıl bir şeyde olduğunu Demir'in. Ama Demir gayet rahattı zaten. Alışık bu durumlara. Hiç sıkıntı yok.
Oğlan çocuğu.
<laughs> Neyse, aynen öyle. Ben zaten buralara videolarını size kes kes koyuyor olacağım. Çok fazla bir şey çekmedim ama yine de hani böyle vloglarım diye ufak ufak bir şeyler çekmiştim. Neyse böyle. Şimdi bugünü detaylı bir şekilde vloglamaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve buradan evet.
Buradan Carnaby'ye gideceğiz. Bir daha Carnaby'ye gideceğiz çünkü dün gittiğimizde geceydi ve mağazalar kapalıydı.
Hani aynen.
Aslında sabahları çok güzel bir sürü mağazalar var. Şimdi hepsini gezeceğiz onları.
Evet. Şimdi bugün alışveriş günümüz, geziyoruz. İşte London Eye'a falan da gideceğiz akşama doğru. Cumartesi günü biz muhtemelen pazar döneceğiz. Çünkü pazartesi okul var. Öyle ama bugün alışveriş günü. Çok heyecanlıyım. Brandy Melville her yere gitmek istiyorum. Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Şimdi kahve molasındayız. Kahve molası. Vinted Store'a girdik ve bu dünyanın en güzel çiçeklerini aldık. Gerçekten ikimiz de aynısını aldık ve çok mutluyum. Hani bir şey diyeyim, gerçekten çok güzel oldu çünkü hiçbir şekilde solmayacaklar ve mükemmel bir oda dekoru. Kahvelerimiz geldi. Demir sağ olsun.
Ne demek?
Leylüş'üm. Americano. Kendimi çekemedim.
57.
Var bir şey yoktur bence. Evet arkadaşlar. <laughs> Demir de. Şimdi şöyle biz 17 dakika yürüyüp nereye gidiyoruz Leyluş?
Metro istasyonuna gideceğiz. Oradan Central Line'a binip Carnaby Street'e gideceğiz.
Evet, yani alışveriş yapmaya gidiyoruz.
Annem nerede diye sordu da o yüzden video çektim.
Yok, biliyorum biliyorum. Ama şu anda böyle çok güzel bir Street'ten geçiyoruz. Evet. Şöyle.
Manzara gidelim.
Yollar, şeyler.
Sonra yemek yiyip sonra yurda döneriz.
Nerelere girdik?
Ya.
Olay bu.
Ne diyorsun?
Çok havalı.
Çok editorial yani. Oh my god.
Fragrance.
Comme des garçons.
<laughs> Ay şu tote bag'ler çok güzelmiş. Ay ne kadar güzelmiş.
Ben bunları istiyorum.
Beğenmedim ya demin.
Solomon.
Solomon.
Onu...
The Ordinary'nin mağazasındayız. Ben glikolik asit alıyorum. Bu gerçekten çok güzel geliyor benim cildime. Şimdi ilk iki alışverişimiz oldu The Ordinary'den. İhtiyacımız olan şeyleri alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten ihtiyacımız olan şeyleri alıyoruz. Ben bu glikolik asit zaten kullanıyordum. Leyliş de çok merak ediyormuş.
Evet.
O yüzden aldım.
Deneyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Aynen öyle. Ve etrafımızı şöyle gösterelim.
Demir, demir dur. Demir dur. Bu nereden geçeceğiz şimdi?
Yürüdük mü?
Yürümüşüz bile bayağı dura dura gittik aslında yani.
Evet, ne ara geldik yani?
Bence iyi.
Olur. Evet arkadaşlar, telefonumu aşırı sıkı tutuyorum şu anda.
Pret var.
Ne var?
Pret'e gidelim. Orada işte bahsettim ya dün size.
Gidelim.
Hani yemekler var hazır.
Evet demiştin. Evet arkadaşlar, şimdi inanılmaz güzel bir yerdeyiz. Yani gerçekten inanılmaz güzel bir yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Şimdi hafif atıştırmalık bir şey almaya çalışıyoruz. Çünkü acıktık biraz. Saat 4.30-5 oldu. Şöyle.
Belli olmuyor galiba.
Arkadaşlar inanılmaz fazla bekledik.
İskoçya galiba konuştukları gerçek İngilizce.
<laughs> Şu anda
Fransızlar onlar da sentezlenip Anglo-Sakson kültürü oluşuyor.
şey dersi. <laughs>
Evet.
O zaman o daha mantıklı oluyor çünkü.
Metrodan indik.
Benim amı yani anladın mı?
Gerçekten. Daha fazla alışverişe gidiyoruz şimdi.
Nasıl?
Ne?
Ya nasıl?
Pandora'ya gidiyoruz şimdi. Gelin. Ay pardon.
Ay.
Oh,
Karnavis'i de çok yakın. Bazen trafiğe kapanıyor. Ve bizim mesela inanılmaz çılgın standart oluyor.
Bu ne?
Böyle basketbol falan oynuyorlar sokağın ortasında.
Ya bir de kaç tane insan var şu anda.
Evet.
Aynen.
Sadece çok sıkı tutuyorum. Merak etmeyin arkadaşlar.
Zaten böyle bu yollara yakın değilsen bir şey olmaz. Böyle elinden alanlar bisikletle yapıyorlar onu.
Evet. Ha evet, doğru yani. Free people. Bayağı güzel. Ne var?
Henry's çok büyük bir oyuncakçı.
Aa!
Çok tatlı. Ben küçükken seviyordum bayağı.
Arkadaşlar hayalim Gymshark'a giriyorum. Ve Demir'i bekliyoruz. Şimdi Brandy Melville'e doğru gidiyoruz. Subdued falan. Çok heyecanlıyım. Çünkü birkaç bir şey almak istiyorum. Birkaç üst almak istiyorum. Yok çünkü yani altın da yok daha doğrusu da. Arkadaşlar biz yemeğe geldik. Şöyle güzel bir burgercideyiz şu anda. Ve Leylüş'ü bize haul'unu gösterecek.
Kalem kutu ve aynalı. Aşırı güzel değil mi?
Dünyanın en güzel şeyi söyleyeceğim.
İnternetten söyle ne olacak?
Matching. Ben bunu alıyorum.
Ne?
Ben bunu alacağım.
Bunun gibisi pembesi falan da var. Çok tatlı bu.
Bir.
Kapanmasa gider alırdık.
Evet olsun.
Sonra
Alacağım bundan. Ha o şeyi aldın.
bu beyaz tişört aldım. Demir.
Çok güzel.
Sende bundan bir 20 tane daha var galiba.
Evet var bende mayım bir tane daha.
Bir de kırmızı. Aa, ben bunu gördüm. Çok güzeldi evet. Değil mi?
Boğazlı kırmızı kazak değil.
Çok güzel.
Bayağı güzel.
Ben bunu gördüm evet. Çok güzel Eluş. Ne kadar? Evet, yemeklerimiz geldi. Şu anda saatimiz 7. Benimki cheese, Leylüş'e benimki cheeseburger. Demir'inki jalapeño'lu hot bir şey.
Aslında şuradan gitmemiz lazım ama buradan gitmiyorum.
Çok iyi.
Hatta şey diye bir şarkı var ya. Hani bana Ritz'te suite ver, benim umurumda olmaz hani.
Evet. Ha. Ha o kadar yani.
Ay salak.
Evet. Ay. Şimdi metroya bineceğiz. Daha doğrusu tube'a bineceğiz.
Ve yurda doğru gidiyoruz artık.
It was fine. I didn't make just coffee.
But at law, and you got the internship after like your second year.
Well, but you need to get the beers as well.
Yeah, it makes it.
It's a 0.5, everyone get in.
No! Wait, wait, wait.
I'm gonna pee very loud and fast in your bathroom.
Ew, You're fucking dirty animal. You're so disgusting.
Oh no!
Don't stay in my room.
Okay.
It's so
Evet arkadaşlar, kahvaltıya gidiyoruz. Çok artık böyle fena bir şekilde. Ay yüzüme bak. The Fincan.
The fuck?
Kahvaltı. Arkadaşlar kahvaltı söyledik.
Should I really even start?
Turkish breakfast. Burası tabii ki The Fincan olduğuna göre Türk kafesi. Kahvaltıları çok güzel ve fiyatları da bence gayet okey yani 9 pound. Pardon 8 pound. Öyle yani. Kahvaltımızı bekliyoruz.
Annemler selam söylüyor.
Ay çok öpüyorum. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam bir Turkish breakfast geliyor gerçekten. Çok çok memnun kaldık. Eğer Londra'daysanız The Fincan'a gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, biz metroya doğru yürüyoruz.
Artık eve dönüş.
Artık eve dönüş zamanı.
Çok yoruldum. Yeter. Günde 25.000 adım attık. Yani.
Bayağı fazla ama gerçekten çok güzel bir hafta sonuydu. Şimdi de eve dönüş vakti. Eve dönüş dediğimizde bir saat gideceğiz ve evdeyiz. 1 saat 4 dakika yürüme.
Evet, sonra bütün gün yatacağım.
<laughs>
Bütün gün yatacağım yani. Başka bir şey yapmayacağım.
Ben bu vloga evde biraz daha devam ederim muhtemelen. Ama Londra şimdilik bu kadardı. 2 haftaya görüşmek üzere. Tren istasyonuna geldik arkadaşlar. Trenimizi bekliyoruz. Yaklaşık 10 dakika var. İyi yetişmişiz yani. Şöyle bir durum oldu. Biz trende oturamıyoruz ve bizim gideceğimiz şey son durak. Yani bir saat var. Bayağı dop dolu.
Jagger.
Geldik. Şimdi şuradan 4-5 dakika falan yürüyeceğiz ve evdeyiz.
Seviye
Birazcık kargom var arkadaşlar, onları açacağız evde. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ben kargolarımı açmak istiyorum. Aynı zamanda size Londra'dan aldığım gerçekten tek bir şey göstereceğim. Yani tek bir şey değil aslında. The Ordinary'nin bu glikolik asidinden aldım. Bunu çok istiyordum. Arkadaşlar burada Sephora gibi bir şeyler yok. Genel olarak şey var. Böyle
Adı nedir? Böyle bütün mağazaların sadece hani mesela The Ordinary var, işte Glossier var. Yani tek tek mağazaları var. Sephora gibi değil de tek tek mağazaları var. Bunu aldım. Büyük boyunu tercih ettim ki gerçekten çok işime yarayan bir şey bu arada. Evet, şimdi Amazon'dan birkaç bir şey söyledim. Onları açalım istiyorum. İlk önce bunun içerisinde, hepsinin içerisinde ne var biliyorum zaten. O yüzden çok sürpriz olmayacak açıkçası. Dün sipariş verdim ve hemen geldiler. Gerçekten mükemmel bir şey yani. Burada pre-workout söyledim arkadaşlar. Pre-workout'um gelmiş. Buna çok heyecanlıyım. Çünkü pre-workout gerçekten çok güzel oluyor. Enerji içeceği gibi düşünün ama gerçekten tek tek böyle içte içebiliyorsunuz yani. Garip bir şekilde. Neyse, ondan sonrasında istediğim birkaç şey. Şöyle, benim bu dünyanın en güzel yüz yıkama jeli. Bunu söyledim. Normalde ben Amerika'da bunu kullanıyordum. Amazon'da görünce almak istedim. Çünkü gerçekten cildimi pürüzsüz yapan şeylerden bir tanesi bu. Benzoyl peroxide var içinde. Bunu Amerika'dan hatırlıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu bayağı kullanıyordum. Ondan sonrasında saç bandanası söyledim. Bu arada şu anda memory refresh yapıyorum. Bayağı bir bandana söyledim. Gym'de, sporda falan belki hani bunlar daha iyi olacağını düşünerek söyledim. Hani böyle takayım. Hem aşırı terliyorum. İyi olacağını düşündüm ama bilmiyorum. Belki de hiç takmam bile. Bu ne? Ne diyor? <laughs> Sonrasında bir de spor lastikleri söyledim. Çünkü geçen turda mat almıştım. Bir de bunları alayım dedim. Bunları böyle kollarımı çalıştırmak için vesaire evde böyle ufak ufak antrenmanlar yapayım diye söyledim. Bu şekildeydi alışverişim. Bu arada ben bu videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Londra videomuz bu kadardı şimdilik diyelim. Çünkü çok yakın bir zamanda tekrar Londra'ya gideceğiz. Sizi çok ama çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Ben kendime sanırım böyle alıştım. Gayet güzel duruyor. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.